Şimdi of of, Kaddafi'nin gelini geliyor. Ebru Şancı geliyor. La vita bella. Vay be. Ulan ne şanslıyım. Kaddafi'nin dokunduğuna dokunuyorum. <laughs> Kaddafi'nin öptüğünü öpüyorum.
Mehmet Ali'ciğim pardon.
<laughs> Buyurun, pardon, sizin için de bir şey yapabilirim. Ne istiyorsunuz?
Hayır yok, rica ederim. Fazla dokunma hemşerimdir, zoruma gider ona göre.
Evet, ona göre.
Gerçekten mi?
Tabii.
Vay.
Malatyalı ya o da ya. Evet.
Malatyalı mısın?
Tabii ki.
Senin kayısını yerim ben.
Aşk olsun.
Raul, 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 Raul. Raul, iyi akşamlar. Maç nasıldı?
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Tamam, tamam. Tamam. Question.
Ne?
Only. Hayır, hayır, hayır.
Raul, ne yapıyorsun?
Yok, yok.
Evet, teşekkürler. <laughs> İyi akşamlar. Peki.
Sırrı Bey, herkes normal hastalıklardan konuştu ama benim canım sıkkın. Yani büyük sorunum var.
Hı hı.
Geçen gün çiftliğe emanet ettim. Bir dışarı çıktım. Tekrar geri geldim.
Hı hı.
Girdim ahırları dolaşırım her akşam. Sulara falan bakarım. Bir şeyler çobanlar çalışmış mı?
Evet.
Ahıra bir girdim. Bizim çoban koyunu sikiyor.
Evet.
Bildiğin sikiyor.
Alo.
Alo.
Sesinizi tam alamıyoruz. Seste bir sorun meydana geliyor. Sizin çiftliğiniz büyükbaş mı, koyun çiftliği mi?
Koyun çiftliği, koyunumu <laughs> siktiyor.
Evet. Sanırım hattan düştü. Evet, ses net alamıyoruz. Evet. Bundan dolayı tam anlayamıyoruz. Eğer şey olursa arkadaşlar seste sorun giderilirse yeniden arkadaşımızı bağlasınlar.
Şey, açık ayakkabı giydim. Bileğim açık, sorun yapmazsın değil mi?
Hazal, sinirimi bozma istersen.
Yok, kızarsın diye düşündüm.
Dalga geçmeye mi geldin?
Yo, dalga geçmeye gelmedim.
Ee? Ya cidden dalga geçecek.
Hello. English siz. Hi, my name is Yıldız Argun.
Yes. Randevu var mıydı?
Randevu yok. The person you have called cannot be reached dedi hani diyor ya. Ama ben Yıldız Argun. Halit Argun's wife. Sen git söyle, eser alacağız, money vereceğiz.
Bana öyle çok yaklaşma.
Ya kendine gel, terbiyesizleşme Mesut ya.
Şşş. Ben sana yaklaşma.
Yani siz de benzer ayrılıklar yaşadığınızda, medya önünde yaşadığınız ayrılıklarda Nihat gibi sizin de çok sinirlendiğiniz dönemler oldu. Sizler gibi çiftlerin...
Bana biraz sonra gel.
Öyle mi?
Bana bulaşma tabii.
He.
Canım ama çok iyi yetiştin kız sen.
Çok teşekkür ediyorum.
Aferin.
Ben de ona inanıyorum.
Sen dedikodu kraliçesi olmuşsun kız.
Hiç dedikodu değil, sadece soruları soruyorum.
Aferin sana, benim.
Az sonra sizinle ilgili dedikoduları söyleyeceğim.
Benim ağzım açar.
Evet, daha şey yapmadım.
canım benim. Kutlarım seni kız.
Çok teşekkür ederim.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi size?
Sen de kocanı boşamışsın bu arada, duydum.
Vallahi daha boşayamadım inşallah.
Herifi iki çocukla kapının önüne koydun diye duydum.
Vallahi inşallah Allah nasip ederse.
Hadi inşallah, inşallah.
İnşallah boşanacağım yani.
Hadi canım benim. Aferin.
Herkes ayrılabilir, boşanabilir.
Yalnız bir şey söyleyeceğim ben.
İnşallah.
Levent bu konularda çok haklı.
Ben gidiyorum.
Yapma ya, gel.
Ben kusura bakmayın, ben nereden düştüm lan ben buraya?
Aşk olsun Levent abi, niye böyle Neden?
Yok şekerim, affedersiniz. Hiç bana göre bir yer değil. Canım beni bağışlayın, ben başından beri bu konuştuğunuz konulara bana çok ters. Affedersiniz. Böyle bir ortamda olmak istemiyorum. Çok affedersiniz.
Estağfurullah.
Çok özür dilerim.
Niye öyle yapıyorsunuz Levent abi?
Ben nasıl düştüm buraya, çok özür dilerim. Burası düşülecek bir yer. Ben buraya Benim arkamdan beni istediğiniz gibi
Levent bir şey söyleyeceğim. Levent
Yok,
konuşursunuz.
Bir şey söyleyeceğim sana.
Konuşmayın.
Bir şey söyleyeceğim bak, bir şey söyleyeceğim.
Hayır.
Hayatım, aşk olsun. Hadi başarılar hepinize.
Bir kere sana hemen bir şey söylüyorum.
Ben nereden düştüm buraya?
Bir dakika ama bir şey, ama bir dakika bir şey söyle, bir saniye dinle.
Canım benim. Hadi eyvallah. Söyle.
Ama herkese hakaret ederek gidiyorsun. Çok ayıp ya.
Hiç kimseye hakaret etmem.
Yok, bana hakaret etti canım.
Ben böyle bir ortamda benim mümkün değil.
Yok canım, bana hakaret etti.
Ben çok üzülüyorum.
Benim gazeteciliğime, benim özel hayatıma hakaret etti.
Ben sana bir dakika bir şey söyleyeceğim.
Hakaret etmedi yani.
Çocuklar bir şey söyleyeceğim ben.
Ama ben yine de büyüğümdür ve arkasından onun dediği gibi hiç konuşmayacağız.
Ben saygı duyuyorum.
Come here for 5 and it's our first time and it's absolutely amazing.
İstanbul'a 15 Ocak'ta kar geliyor.
Fantastic.
Ama onun öncesinde
The spice market,
yarından itibaren İstanbul'da yağmur yağacak.
Unbelievable.
Ondan sonra da tüm yurtta yağmur yağacak.
We love the restaurants, we love the people.